Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine mutfaktayız ve güzel bir tarif daha. Arkadaşlar bugün de sağlıklı bir kraker yapacağız. Şimdi malzemelerimi sayıyorum, sonra yapmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar böyle yarım yarım bir soğan ama yarımı doğranmış yarım soğan diyelim. Sonra arkadaşlar yıkanmış bir su bardağı yıkanmış mercimeğimiz. Sonra göz kararı tuzumuz, bir su bardağı suyumuz. Sonra arkadaşlar burada bizim baharatlarımız var. Zaten hepsini aynı şeyin içine koyacağımız için karıştırdık. Kekik, göz kararı, kırmızı toz biber, tuz, biberiye. Ama bizde biberiye olmadığı için biz biberiye kullanmayacağız. Varsa da kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi soğanımızı döküyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ölüyor. Şu an soğanlarımız öldü. Şimdi arkadaşlar yıkanmış bir su bardağı mercimeğimizi içine döküyoruz. Arkadaşlar kalıbı çıktı. Hoppa hoppa. Şimdi evet arkadaşlar, şimdi mercimeklerimiz böyle çok hafif bir şekilde pişiyor. Arkadaşlar daha sonra bunu biz burada hemen 2 dakika bırakalım. Buraya gidelim. Bir su bardağı suyumuzu ilave ediyoruz. Hoppa. Arkadaşlar bir şey söylemeyi unuttum. Lütfen bu ocağı ailenizin güvencesiyle açın. Aileniz ama baksın yani, sizin yanında olması lazım. Benim bile annem, yani kameraman arkamda beni gözetiminde tutuyor. Ben de şimdi biraz karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi soğanla mercimeklerimiz pişti, sonra soğudu. Arkadaşlar biz sonradan yarım su bardağı daha da su ekledik. Bir su bardağının yarım su bardağı ekledik. Şimdi rondomuza dökeceğiz. Biraz böyle dökeceğim. Zor çünkü. Hoppa. Ama arkadaşlar şurayı açayım da. Zor biraz. Ama olsun. Hepsini şimdi dökeyim. Arkadaşlar şimdi böyle yaptığımda dökülür diye de korktum.
Evet arkadaşlar, şimdi biz bunu robottan geçirdik. Şimdi dediğimiz gibi kekiğimiz, sonra biberiye varsa siz biberinizi, sonra tuzumuzu, ama tuzumuzu bunda değil. Şu an çektiğimiz şeyin içinde bu kadar. Bir de kırmızı toz biber, bir de karabiber. Daha sonra bunları üstüne döküyoruz. Sonra arkadaşlar içini biraz kaldıralım. Arkadaşlar şimdi bunu yoğuracağız.
Parça ses ve ayrışma. Yani farklı fikirdeki insanlar eskiden bu kadar uzaklıktayken birbirine artık bu kadar uzaklıktalar.
Evet arkadaşlar, biz şimdi karışımımızı robottan çektik, sonra yoğurduk. Şimdi arkadaşlar bunun içine aslında koyacağız ama koymadan önce ilk başta böyle fırçanın böyle fırçaya birazcık yağ sürüyoruz. Tam böyle ortalarına yağımızı yediriyoruz. Arkadaşlar iki tane pişirme yağlı, iki tane yağlı pişirme kağıdı alıyoruz. Kameraman bu kadar iyi mi? Şimdi arkadaşlar yoğurduğumuz mercimek karışımını bunun içine dökeceğiz. Ama arkadaşlar bana kaşık lazım. Kameramandan bir kaşık istiyorum. Tamam, şu an kaşığı. Aa, kaşık vermeyecekmiş. Bununla yapacakmışız. Nasıl yapacağım? Heh, tamam. Şunla böyle. Bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi biz hamurumuzu yağladığımız kağıdımızın üstüne koyduk. Biz ikinci yağladığımız kağıdı dikkatli bir şekilde alıp bunun üstüne koyuyoruz. Arkadaşlar bir dakika. Sonra arkadaşlar bir tane merdane alıp bunu biraz güçlüyle, gücümüz ne kadar gücümüz varsa arkadaşlar taşıyabilir şu an. Çok zor. Evet arkadaşlar, önemli nokta var. Çok ezilmemesi lazım yani. Çok yoğun olmaması lazım bunun böyle. Evet arkadaşlar, şimdi ben böyle kesici bir aletle bunu böyle kare kare keseceğiz. Sizde bıçak varsa bıçakla da yapabilirsiniz. Bıçakla da olur.
Bazı kurumlar biraz daha bağımsız Aynı zamanda bir
Zor ama. Evet arkadaşlar, şimdi biz bunları böyle bir aletimizle kestik. Şimdi fırın tepsisiyle yine bir yağlı kağıt koyup bunları dizeceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi biz fırın tepsimize koyduk. Şimdi bunu fırınımıza atacağız. Evet arkadaşlar, bizim krakerlerimiz hazır. Bu şekilde oluyor. Evet arkadaşlar, bir bilgi vermek istiyorum. Arkadaşlar bunu çölyak hastaları ve gluten alerjisi olanlar tüketebilir. Hiçbir sakıncası yok. Arkadaşlar o zaman bir tadına bakalım. Arkadaşlar böyle. Arkadaşlar çok güzel. Baharatlarım çok güzel. Ayrıca bize de protein veriyor. Sağlıklı bir Türk kraker yaptım. Arkadaşlar görüşürüz. Like atmayı ve beğenmeyi, like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de yorum atmayı da unutmayın arkadaşlar. Mesela siz denediniz, onun yorumunu atabilirsiniz, tadı nasıl. Başka tarifleriniz varsa, başka bir planınız varsa onlardan atabilirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar.